Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sekiz Mart Cumartesi günü teraziler açtım fincanınızı. Şöyle fincanınızı görün. Birazcık stresten uzak durmanız gerekiyor. Bu rahatsızlıklarınızdan dolayı ya da e, rahat hissetmediğiniz için kendinizi birazcık stresten uzak duracaksınız. Kafanızı rahatlatacaksınız. Her şeyi yoluna sokacaksınız aslında. Yorulduğunuzun farkındasınız. Birazcık kafa yorgunluğu, vücut yorgunluğu var. Her şey elinizde kalıyor gibi. Yani maddi manevi size doğru dönen bir şey olmadığı için bunları da kafaya çok takıyorsunuz. Bayramda ve bayram sonrasında sizi bekleyen çok sürprizler var. Şu bir hafta iki hafta içinde ufak tefek evet sürprizler olacak. Çok büyük kapanış yok ama e, bu da sizi ufak bir sevindirebilir. Çok büyük bir sevinçler olmaz sizin için. Çılgına çevirmek için kendinizi mutluluklar e, yine bayramda ve bayram sonra çılgına dönmeniz için mutluluktan. Ama iş bağlantılarınız Ramazan'ın içinde başlayacak. Yani parayla alakalı, bazı şeylerle alakalı, yoluna sokacağınız şeylerle alakalı bayram öncesinde de bir mutluluk var. Bir şeyin kursuna gitmişsiniz ama öğrenememişsiniz. Yani ya da arkasını getirmediniz. Bir mesleğim olsun diye çok uğraşmışsınız ama devamını getirmediğiniz bir şeyler var. Elinizi ayağınızı kesmişsiniz. Bir yerlere gitmeme kararı vermişsiniz artık. İyilikleriniz böyle e, göz önünde bulundurulmadığı için, suistimal ettikleri için. Elinizi ayağınızı kesmişsiniz, gitmiyorsunuz. İyi olduğunuz zaman o telefonlarınız hiç durmuyor. Ama düştüğünüz zaman arayan yok, soran yok. Bunları da gözden geçireceksiniz. Yaptığınız hamlelerle alakalı, hayatınızla alakalı, yatırımlarınızla alakalı, görüşeceğiniz kişilerle alakalı. Saçları uzun bir kişi size doğru bakıyor. Gözü sizde. Birazcık beğenme gözü gibi bu. Birazcık sağlığınıza dikkat edeceksiniz. Sağlığınız sizin için çok önemli. Ondan sonra zaten bütün güzellikler önünüze serilecek.
Hep aynı yere gitmekten de utanıyorsunuz artık. Bir yere gidiyorsunuz, doktora mı gidiyorsunuz, dostlarınıza mı gidiyorsunuz, ailenize mi gidiyorsunuz ama utanıyorsunuz artık. Birbirinize çok sarılmışsınız, birbirinize destek vereceksiniz. Hiçbir şey konuşmuyorsunuz, geriye çekilmişsiniz. Şu an sessiz bir bekleyiş var. İki tane bir şeyi çok acil bekliyorsunuz. O iki tane acil bir şey bir ayın içinde biri, biri üç ayın içinde. Sanki dört nala koşturan bir at çıkmış. Muradınıza çok yakınsınız. Bir açıklama bekliyorsunuz sadece. Yani burada bir açıklama, konuşma, e, bir açıklama bekliyorsunuz burada karşılıklı. Bu erkek çıkmış, burada bir bayan çıkmış. Konuşmalar sizin ona göre bir yol çizeceksiniz. İçinize akıttığınız çok fazla gözyaşlarınız var. Bir erkekten gelecek de bir telefon da var size. <clears throat> Halinizi hatırınızı mı soracak ya da bir şeyler mi söyleyecek? Şey, e, beklediğiniz bir telefon zaten. Hem biraz şaşıracaksınız da. Dağ gibi yıkılmaz olacaksınız. <coughs> Yıldızınız çok parlak olacak. Umduğunuz yerlerden fazlasını bulacaksınız. Hep mutlu olalım, hep huzurlu olalım istiyorsunuz ama huzur olmadığı zaman da kendinizi çok rahatsız hissediyorsunuz. Kıskanç gözlere inat, dimdik ayakta duracaksınız. Bu kıskanç gözlere inat, baya baya ayaklarınızın üzerinde duracaksınız.
Evlilik konusunda biriniz çok şanslı olacaksınız. Yani bir eşiniz bir dediğinizi iki yapmayacak. Ayrılmamak için. Yani o beynine yazmış artık ayrılmamayı. Bir dediğiniz iki olmayacak. Bu da sevdiği için. Yani yoksa sizi şımartmaktan veya e, size muhtaç olduğundan dolayı değil. Saygı gösterdiği için. Kara bulutlar üstünüzden çekilip gidecek teraziler. Bazen kendinize kızdığınız noktalar da oluyor. Pişmanlık duyduğunuz bir şeyler de oluyor. Çok mu kırıcı davranıyorum diye kendinizi de eleştirdiğiniz oluyor. E S harfinden ya da E Ş harfinden büyük bir destek göreceksiniz. Hep bana hep bana diyen kişiler var etrafınızda. Evet, bir şeyler için acele ediyorsunuz. Acele de etseniz yaza yaza bir topluluk olacak hanenizin içinde. Nişan ya da düğün. Maddiyata dayalı şeyler, istediğiniz şeyler maddiyata dayalı. Nişan mı, düğün mü, ev değiştirme mi, araba mı? Artık her neyse bunlar maddiyata dayalı şeyler. Siz bir yerlere gittikçe kızan birileri var size. Siz bir yerlere gidip gidip geliyorsunuz ama o size kızıyor biraz. Karşınızdaki kişi. Çileli hayatı bırakıp artık güzel bir sonuçlar alacağınız bir hayata doğru ilerliyorsunuz. Çarkın iş yerinizdeki o çarkın nasıl döndüğünü anlayacaksınız. Biraz daha gözünüz açılacak. F harfi sizi düşünüyor. İsminde, soy isminde F harfi. Sizi sürekli sizi arayan bir kişi var, geri çeviriyorsunuz bu kişiyi. Olumsuz cevap veriyorsunuz. Siz dürüstlüğünüzü gösterdiğiniz sürece hayatınız mükemmel olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.